Gelebilir miyim?
Tabii ki gelebilirsin. Soruyor musun bir de? Gel.
Ne bileyim sevgilim falan gelecektir. Kalabalık yapmayayım şimdi.
Yok, gelmeyecek.
Ha, yani var öyle bir şey cidden. Konuşulanlar doğru öyle mi? Yalnız var ya, okulun en yakışıklı, en popüler çocuğunu kaptın resmen. Nasıl oldu? Anlatsana. Yani seni o gün sınıfa çağırdığı gün mü oldu?
Öyle abartılacak bir şey yok aslında. Yani büyük büyük laflar edilecek bir durum yok ortada henüz. Onu demek istedim. Sen bu soruyu çözebildin mi?
Yok, ben de çözemedim onu. Dur bakayım.
Vallahi çok güzel oldu. Güle güle kullanın Nilgün Hanım.
Buraya da tam oldu vallahi.
Serram görünce çok sevinecek.
Aman ona kalsa günlerce düşünür, taşınır, gamlı baykuş gibi dolanırdı ortalarda.
Sizin makinenin bozulduğu gün şunun üç otuz paraya satışa çıkmasına ne demeli? Allah'ın işi işte.
Ee, kol sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş Binnaz. Satan adam nakde sıkışmış, senedini ödeyebilmek için elindeki malları satışa çıkarmış.
Elektrikçi ustanın adı neydi?
Haydar, Haydar Usta. Çok efendi, çok terbiyeli bir tip. Ben başta beceriksiz falan dedim adama ama bak pat diye çözdü işimizi.
Vallahi çok güzel oldu.
Hı. Oldu ya Binnaz.
Serra, ne haber?
İyilik senden.
Aşağıda buluşuruz.
Selim'le birlikteymişsiniz.
Bu okulda herkes Selim'i ve yaptıklarını mı takip ediyor? Ben anlamıyorum ki.
Ben herkes değilim Serra. Hem zaten konu Selim Kutlusay olunca her şey çok farklı yaşanır. Başka bir boyutta. Işık hızında. <laughs> Tabii sen şimdi dediklerimden bir şey anlamıyorsun. Normal, normal. Yaşadıkça göreceksin sen de.
Öyle mi?
Öyle. Selim'in geçici gönül maceraları, hevesleri. Ee, en uzunu on gün falan sürmüştü sanırım.
<laughs> Bakalım senden ne zaman bıkacak? Göreceğiz.
Peki sen bu resmin neresindesin Biricik?
Ben senin hiç tahmin bile edemeyeceğin bir yerdeyim Serra. Onun bu gönül maceralarından sonra dönüp dolaşıp geldiği sabit limanıyım. Anladın? Yok, anlamadım. Olsun, olsun. Onu da anlama. Yavaş yavaş öğrenirsin, görürsün. Ha. Tabii sen şimdi şaşırdın. <laughs> Haklısın ya, ne diyeyim. İşte arada aileler, özel yaşanmışlıklar. Selim'deki şeytan tüyü olunca ne yapayım? Gülüp geçiyorum. Görmezden geliyorum senin gibileri. Ne yapayım? Hülya'yı hatırla. Yaşadıklarına dayanamayıp intihara kalkıştı. Düşünsene. Yani bu filmi defalarca izlemiş biri olarak söylüyorum. Yani dikkat et. Fazla kapılma. Kaptırma kendini, tamam? Üzülürsün. Dikkat et. Ya da... Yo. Kısa mısa. Keyfini çıkart.